Merhabalar arkadaşlar, ben Seyit. Bu videomda sizlere nasıl bir Kürdistan sitesini çökerteceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Bu bir DDoS saldırısıdır ve kesinlikle güvenlidir. İyi seyirler. İşte ele geçireceğimiz site. Şimdi dikkatlice beni izleyin.
Ay Yıldız Team.
Güneş bu diyardan bir başka doğar. Komando bu. Düşmanı çelik pençesiyle boğar. Gururlanın ey analar, sevinin ey bacılar. Her Türk.
Dağlarında aslan, Türk askeri vatanı bekler. Namertlerin gözü çıksın ölmez bizim şehitler. Türk bayrağım kanıma benzer, akmazsa durur bedenler. Dalgalanır atam elemli tahtlarında gaziler. Kork düşman Türk burada bastığın her yer haram. Bir karıştan ödün vermeyiz, emanet bu topraktan. Bırak kanasın yaram, bizlerinse daim vatan. Atam beklemekteyiz, Türk ordusu sana selam. Tarihim kokar, benliğim kokar, yaşar bu geçmiş. Kalbimizde kemaller atar yakar bu sesleniş. Düşman sınırı terk eder, elimde zafer kazandım. Gönderinde kuvvetim, alev alev ay yıldızım. Cephelerde elde tüfek, akıllarda anneler. Gözlerinde yaş var, evlat acısı her gün vah eder. Sen rahat ol anne, Mehmetçik yıkılmaz darp eder. Terörle lanet et, vatan bölünmez, bize bu yeter. Kalleşlerin mermileri kendi kalplerinde patlar. Tarihimle gelir geleceğim, durur akıllar. Türk deyince bir adım geri, anlayın neden. on dokuz Mayıslar, Samsunlar vesaire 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 vesaire. Ay ve yıldız tektir, kuvveti şehittir. Hürriyetle istiklal atamdan emanettir. Uzanan eller kırılır, düşmana cevap tetiktir. Türklüğümle yaşarım, kıymetim hür yürektir. Korkma, sönmeyen şafak hep benimdir. Bastığım zemin kanımı su bilen kıymetimdir. bin sekiz yüz seksen bir aldığım nefes yemindir. Türklüğümle yaşarım, kıymetim hür yürektir. Ay ve yıldız tektir, kuvveti şehittir. Hürriyet ve istiklal atamdan emanettir. Uzanan eller kırılır, düşmana cevap tetiktir. Türklüğümle yaşarım, kıymetim hür yürektir. Korkma, sönmeyen şafak hep benimdir. Bastığın zemin kanımı su bilen kıymetimdir. bin sekiz yüz seksen bir aldığım nefes yemindir. Türklüğümle yaşarım, kıymetim hür yürektir. Ya tek diş kalmışlara tek darbe, ay yıldız ve de ordum gökte. Cesaretleriniz kalmış sözde, vatanıma yan bakan her göze perde. Ahir kalem omza başlar arbede düşmanları de. Gel öl ve de öğren, Türklük nedir aklını aldır. Harbede yorsun savaşım rapte. Barajı harita karalı cephanelerde mertlik arama. Yoluna inecek ecelin gözüne arkadaşça bakıp tanıma. Yarana gururu ekle, el tetikte kalpte toprak olmasın. Pusu bu damar durmasın, emellerin yıkılmasın. Kitle imha bir lirik ve sonuna kadar nefret ettik. Sen nakitle pek fasih likit zamanın önüne dur de. İntihar komandolarının sebebi insan adımı katlet. Savaşlarım tek bir yönde, vatan bayrak zafer ande. Bizlerin de bin yarayla şehit ismi armağan, kendi canına paha biçer ve kör bir kurşun son alan. Elam dolar ela aza kazar eliyle toprağı. Yakında gelecek tabutu yolda söndü ışığı ve de oyunları. Ay yıldız team alın teriyle arkasında vatanın. Ahir kalemi çekti vurdu terör gücü saklanın. Mustafa Kemaller doğacak vatan için çalışın. Gökyüzünde ay ve yıldız tek yürektir anlayın.
Tek yürektir, anlayın, anlayın. Ay Yıldız Team. Mahir. Ay ve yıldız tektir, kuvveti şehittir. Hürriyet ve istiklal atamdan emanettir. Uzanan eller kırılır, düşmana cevap tetiktir. Türklüğümle yaşarım, kıymetim hür yürektir. Korkma, sönme.